14. soruda K pozitif bir tam sayı olmak üzere rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı bir ABC doğal sayısının K katı yine 3 basamaklı bir doğal sayıya eşit ise ABC sayısına K kapalı sayı denir. Buna göre en büyük 3 kapalı sayı ile en büyük 6 kapalı sayının toplamı kaçtır? ABC sayısı 3 ile çarpılıyor ve 3 basamaklı bir sayı elde ediliyor. Şöyle yazalım. İlk sayımız bu şekilde. En büyük olması için buranın da 1000'den küçük olması lazım. Ayrıca ABC sayısı bu sefer 6 ile çarpılıyor. Yine 3 basamaklı 1000'den küçük bir sayı elde ediliyor. Örneğin ABC sayısı 3 ile çarpıldığında 1000'den küçük olması için yaklaşık 330 civarı bir sayının olması lazım ABC'nin. 330 ve büyük olması durumunda iki basamağı aynı. Onlar ve yüzler basamağı 3 oluyor. Demek ki biraz daha küçük bir sayı seçersek, örneğin 329 seçelim. 329 için sonucumuz 987 yapıyor. Demek ki en büyük 3 kapalı sayımız 329. Yine 6 ile çarpıyoruz ABC sayımızı ve 1000'den küçük. Ne olabilir? 160 civarı olması lazım. 166 seçersek şu iki basamak birbiriyle eşit olur. 167 seçersek 1002 yapar sayı. Olmaz. Demek ki 166 ve 167 olmadığına göre bir 165'i denersek şayet 6 ile de çarpılınca sonuç 990 yapıyor. En büyük altı kapalı sayımız ise 165. Toplayalım 329'u 165 ile 9 5 daha 14, elde 1 9, burası da 4, 494. Cevabımız B şıkkı.